Hepinize selam arkadaşlar. Bugün C S ikide tam kırk bir tane, buradan Kocaeli'ne selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Fever Case açacağız. Bir tane şurada promosyon yılan kasamız var. Bir tane de ondan açacağız.
O yüzden açtım pizzayı, bir promosyon olanına ama seninkine dokanmadım.
iki bin lira çeyreği var. Selam alabilir miyim?
Selamlar selamlar. Hadi seri bir şekilde bıç istiyorum.
Hızlı bir kasa açılımı.
<laughs> Hemen hemen. Bugün çok ümitliyim. Bu arada e, kick nokta com slash olkuna'dan da her gün yayınımız var. Gelebilirsiniz. Davetlisiniz. Şimdi e, kasadan mı anahtar mı? Nasıl yapalım? Var mı aklınızda bir numara?
Kapıdan ya.
Kaçın kaçın kaçı?
Zaten iki türlü de ikisini de seçtiriyor. Hiç fark etmiyor.
Aynen, tamam, o zaman ben şöyle bir tane random açıyorum.
Tek de aç lan.
Hadi.
Tek deme John.
Ben sana oradan bir pompalı yazdım.
Bugün çok ümitliyim ya. Bugün çok ümitliyim ya. Geç.
Aga bu kim aga?
<laughs> Evet, serisinden bir Kadir bir sonraki kasa için demişti.
Pompalı.
<laughs> Hadi oğlum. Bugün çok ümitliyim, hadi be. Şimdi bunlar mavileri bir çekelim. Sonra morlarda pembe, kırmızı, sarı. Ben bundan mor diyorum. Evet.
Abi efendim. Bütün pomp bütün mavileri birer birer açıyorsun.
Mavi.
Hop. Saat direkt glue'umuz oldu.
Hadi be.
Oğlum şu... Aa! A K.
Bende var. Ben çıkardım onu.
<laughs> A K gitti.
<laughs>
Hadi be. Bir tane sarı be.
Aha pembe.
Güzel.
Da.
Ama çok kötü duruyor ya.
Abi bu ne ya? Çöpten çıkarmışlar ya. Pembemiz, hadi pembeyle başladık. Hadi ay yine gitti o bak. Ya bu skinden kaç tane var ya dünya üzerinde? Hadi bismillah. Aha Glock geçti, o geçti, bu geçti. Abi her şey geçti. U S B.
U S B güzel bu arada.
Abi ikonu bir çıkaralım da. O da çok güzel para.
Güzel bir A W P be.
dört yüz dolar, beş yüz dolar para. Allah belanı versin ya. Gaben hadi be. Yanlış dürbünde. Seri, seriye bağladık hadi.
Gelecek ben hissediyorum ya.
Abi millete patır patır çıkıyor ya. Allah'ım ya Rabbim, taktı P iki bini. Saatlerimizi harcadık. Allah aşkına bir şey ver artık. Allah belanı vermesin. Yerde böyle şey yapmışlar abi, sürtülmüşler böyle. Aşınmış artık. P doksan.
Ama bu güzel bu arada.
Evet bu güzel ama görevde kullanılmış.
Evet, ama güzel. Bayağı rengi falan çok hoş ya bunun.
Hadi oğlum be artık ya.
Oha! Nice.
Ha?
A K'miz geldi.
Ne bu?
Aa, bu Factory New galiba. Ya da minimal veren kötü.
Ya minimal bir. Oy!
Factory New.
Neymiş?
Sıfır.
Şey ne
Faktörü
Oy, float'a bak, sıfır nokta sıfır sıfır bir.
float'u? Aa sıfır sıfır bir bayağı da düşük.
Uf, bunun ne overpay'i vardır ha. Tamam.
Güzel.
Sonunda. Haydi oğlum.
Tertemiz.
Haydi oğlum.
Daha devam. Daha devam.
Daha ne kadar çiziksizini bulalım hadi. İlk üretim hadi.
Şimdi bir tane A W P.
Sıra aynen. Ah oğlum bari şuna kay be. Ben bir totem yapacağım. Şöyle.
Bu kadar mı kasamız kaldı?
Ananı avradını.
Ha, StatTrak ama ha.
Satrek.
Factory New'se gene bir şey yapar yani.
Anahtar mı yok? Jojo.
Ee, anahtar alacağız abi. yirmi tane alabiliyoruz ya maksimum.
Alacak, yirmi tane daha alacak.
İlk yarıdan gayet karlıyız bence.
A K'nin şu an fiyatı iyi ya. Bir altmış yetmiş dolar vardır herhalde. Ne bu?
O zaman zararlı.
Makinenin adını unuttum ya.
Hemen bir yirmi anahtar daha alalım. Devam.
Geri geldik.
Devam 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 devam.
Sıkıntı yok.
Aldık anahtarlarımızı. yirmi tane daha. Hadi A K çıkarttık. Yetmez. A W P bıçak hadi. Abi yeter ama bu ne M P dokuz aşkı ya. Gabe'ın can çekiştik bu kasaları kasacağız diye. Hadi artık. Deagle.
Hı? Şu yukarıdaki turuncusu fazla olsa bunlar da iyi para ediyor.
Oha, fabrikadan yeni çıkmış. Şurası mı? Şura mı?
Aynen yukarı kısım. Yok böyle yan çevir. Yan çevirince üst tut.
Şura.
Ha bu şekil. Aynen o üst taraf tup turuncu olabiliyor galiba.
Aa, paterni var.
Var var.
Dur.
Hadi oğlum.
Güzel güzel.
Aa, yine A K'ye geçti. Şöyle random.
Arada ben direkt E S C basıyordum. Belki bir şey gelir mi diye.
Basayım mı? Dur bundan sonra.
Çok geç döndü artık.
Bundan sonra.
Bak, tak diye yapacaksın. Hiç düşünmeden.
Tamam. Hop hop. Aha.
Aha. Bak mesela bu daha turuncu ucu görüyor musun?
Yine ay. Evet bak şurası. Evet evet doğru. Bakın.
Aynen aynen.
Dur hemen şöyle. Bir tane daha yapıyorum. Hop. Oha!
Aha!
<laughs>
<laughs> Diyorum abi E S C'ye basacaksın.
Bug bulduk dur. Bug bulduk. Ne bu? Görevde kullanılmış. Okey tamam dur. Bir tane daha. Şimdi A W P. Allah belanı.
Ah be. Bozuldu bozuldu.
Hadi.
İstediler hemen.
Bug'ı düzelttiler.
Basmayın kardeşim tuşa.
Dur. Oo dur. Nice.
Ha!
Nice. Oy sat direkt.
Dur bir dakika. O StatTrak.
Eskimiş ya. Eskimiş.
Ama güzel. Çok iyi bu arada ya.
Oh çok güzel lan. Uf.
En azından stat direkt. Okey güzel. Kırmızı ilk kırmızımızı çıkardık.
Oo. Hadi oğlum ya şunun stat direğe gelse var ya abi.
Düşünsene o, o gelse ya.
Amına. O zaman hızlı.
U M P'ye sevinecektik. Az daha FAMAS geldi anasını satayım. Güzel güzel dur. Hadi oğlum ya. Şu an bir bıçak bir A W P Allah aşkına artık. Baştan A K'ye geçti. Bu ne demek? Bıçak geliyor. Aynen. Yoksa bu kasa mı?
Gayet verimli bir açılım oldu ya.
Ben şu an şaşkınım yani. Yine baş. Hayatımda ilk defa bu arada vallahi billahi kırmızı çıkarttım. Hem de stat direkt.
Sıf- sıfırdan envanter dizdim bu arada. Bütün pembeleri çektin.
<laughs>
Kırmızıyı da çektim. Bir A W P eksik harbiden.
Orada bir U M P gördüm ben.
Bir A W P lazım o zaman. Bir A W P çektik şimdi.
Hadi o zaman. Geliyor.
Nuri şimdi bugün oynayıp elli kasa daha kasacak.
Bir elli tane daha açılım yapıyoruz anasını satayım.
Sabah. Nuri şimdi yirmi el oynayacak on saatte. Ölene kadar değil mi Nuri?
Ben, ben var ya evde artık shoulder pick atmaya başladım yani.
Asıl Nuri.
Aha yine Deagle ama o boka banmış bu arada.
Yok lan güzel bu oğlum manyak.
Ya bunların hepsini şey yaparız ya. Upgrade.
on tane morumuz yok ki ya.
on tane mor çıkmıyor abi. Hop.
O Montana mavi mor etmiyor mu zaten?
on tane
kırk tane
E tamam on,
mavi mor ediyor da on tane mavimiz var yok işte abi.
taş.
Yine taktı abi.
Oğlum ne?
otuz tane mavin olsa üç mor yapıyor.
Dur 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 dur.
Ha durdu.
Ne bu? O minimal ya da field S S eskimiş.
Test galiba.
<clears throat> Evet, son kasa yüzümüzü güldürmedi.
Okey. Gel şeye.
Gayet ideal.
Gayet güzel. İki tane bir.
Bak bakalım.
Bence dursun maviler ya.
Mavi.
Mavilik bir şey yok. elli tane daha açınca hepsini birlikte
Yok yok.
Aynen
trade up'larız.
Yok, mavi hepsini kapla şimdi de.
takaslarız abi. Şi- Öyle mi diyorsun?
Hazırda beklesin de.
O zaman dur, bu mor.
Bunlar zaten pembe olacak, şey olacak. Bunların hepsini
Uy, bu çok güzel ha.
Tamam işte bak. Şu an
devam et. Devam et hızlı hızlı.
Güzel. Bir tane daha galiba daha yetmiyor ama.
çoklar
Aha Galil de vurduk.
Tamam bunları yapmaya çalış şimdi.
Bakalım. on. Şimdi şöyle bak, bunlar farklı koleksiyon, gelmezse söyleyeyim yani.
Bak.
Hop. Görevde kullanılmış. Eskimiş. Okey, bir pembe. Yok.
pembe.
Bunu geç. üç pembe. bir, iki, üç, dört pembe.
dört, bir, iki, üç, dört tane.
Bir tane kırmızı stat direkt. Videomuzu da sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kick nokta com olkuna slash olkuna'dan her gün yayınlarımız var. Takip edebilirsiniz. Discord'umuzda aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Herkese bay bay.